Normalde rakip Antalyaspor ya. Çok gerekli miydi diyebileceğim bir olay. Ndidi neden iki stoperin arasına girer? Calo ile Paulista zaten alır verir. Ama ilk yarıda öyle oynarken Çerni ile Salih'in de ön tarafa Abraham'a yakın olmasını görünce karşılığı alındı.
Evet.
Çünkü ben o tarz oyun formasyonunu rakip net çift forvet oynadığında kenarlarla beraber bir de orta sahaya gelip baskı yaptığında okey, ben de kabul. Çünkü hep bir fazlalık önemlidir.
Aslında Antalya'da 5-3-2 oynadı.
Rakip çift ya. Tamam da yine de öyle yok.
Yani çok şiddetli bir baskı yapamadı, evet.
O yüzden çok gerekli miydi? Ama güzel yaptı Ndidi o işi. Zaten Beşiktaş'ın en iyilerinden biri bugünkü ankette de yazdık.
Ankete de koyduk, evet.
İyi oynadı. Kaptanlıkla yaramış. Zaten İngiltere Premier Lig oyuncusu. Hani işin ondan beklenilen taraf ne? Örümcek gibi topları kapması, aldığı topları basit oynaması. Bugün öyle bir Ndidi de izledik yani.